Tıbbi ve Aromatik Bitkiler bölümünden Doçent Doktor Ömer Çalışkan Bey geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık hocam.
Fındık bizim olmazsa olmazımız. Siz ne kadar salep yaparsanız yapın, siz ne kadar elma, armut yaparsanız yapın, sebzenin en kralını da yapsanız bizim burada ana geçim kaynağımız fındık. Bu olmazsa olmaz. Ama tek yıl, yılda bir ürün, tek yıllık bir ürün alıyorsunuz. Bunun yanında tırpanı, bakımı ya da ilacı, gübresi en fazla sizin ona verecek olduğunuz zaman 2 ay. 10 ay ne yapacaksınız? Yan gelir, ek gelir. Bu sera olur, salep olur, ne bileyim meyve olur, sebze olur, ne olursa olsun. İşte Ortar AŞ benim o kadar hoşuma gidiyor ki bunu önünü açıyor aslında. Biz yaptıklarımızı, ürettiklerimizi satmakta çok zorluk çekiyoruz. Ortar Başkanımız dedi ki biz işte bu sertifika yoluyla üreticilerin önünü açacağız. Bizim duymak istediklerimiz işte bunlar.
Dün 300 bin fideyi toprakla buluşması için salep fidesinin yine dağıtımını gerçekleştirdik. Biz Ortar AŞ olarak her zaman çiftçilerimizin yanındayız. Özellikle bunun satışı konusunda da gerekli sertifikasyonlara için başvurduk, alıyoruz. Bu anlamda da satışlarını da kolaylaştırmak için yine Bafra Salep Evi olsun, Samsun Salep Evi olsun, diğer illerdeki salep evleriyle de işbirlikleri yapacağız. İnşallah Ordu saleple birlikte dondurması ünlü bir yer olacak, kafeteryaları ünlü bir yer olacak. Bu sadece salep dediğimiz zaman sadece bir salep bitkisini satmak demek değil, katma değerli ürünler oluşturma anlamında, Ordu'yu diğer illerin önüne geçirme anlamında da çok önemli bir ürün.
Dünya genelinde en çok salep çeşitliliği bizde. Tabii o çeşitliliğe bağlı olarak da yıllar boyu biz salebi kullanmışız. Osmanlı döneminde birçok kayıt görüyoruz ve tıbbi bitki olarak kullanmışız. Ta İbn Sina'ya kadar eserlerinde hep bahsetmişler. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 1963 yılına kadar ülkemizde salep eczanelerde satılan kuvvet verici bir drog olmuştur. Üretimi bugüne kadar yapılamamıştır ve dünya çapında da koruma altındadır. İşte hepimiz biliyoruz, şu an salebi doğadan toplarsak 73 bin lira cezası var bu sene. Üretilemediği için. Yaptığımız çalışmalarla birçok salep türü tespit ettik. Özellikle Samsun yöresinde. Bu bölge de zaten o bölgeyle eşdeğer bir bölge. Burada da mutlaka çok fazla çeşitlilik var.
Çeşitlerimizi biz tarla ortamına aktardık ve onları farklı bir üretim yöntemiyle üretmeye çalıştık.
5 litre süte 240 gram şeker, 20 gram toz salebi birbirine karıştırdık, harmanladık. Şu anda karıştırarak yediriyoruz. Bunun karışma süresi ortalama 15-20 dakikadır.
4-5 tane, evet, derinlikte kanal açıyoruz. Bir sık dikiyoruz arkadaşlar. Yani 2-3 parmak arayla dikim yapıyoruz. Dediğimiz ürün bu. Şimdi bunlarda bir özellik var saleplerde. Yumru, ebe yumru her zaman kendisinden biraz daha büyük bir evlat ortaya koyar. Yani diyelim ki bu 2 gramsa bu sene üreteceği yumru 3 gram kadardır.